Merhaba arkadaşlar. MVC Kütüphane Otomasyonu serimizin 85. dersiyle karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İstatistikler kontrolörü açıyorum. Index View tarafına da geçiyorum. Şimdi burada şu üste bakıyorum. Şu New Orders olan bölüme en çok giriş yapan kullanıcının adı ve kaç defa giriş yapmış. Şöyle bir çalıştıralım hemen. Giriş yapıyorum. Şu arkadaşlar en baştaki yeşil olan kart. Buraya en çok giriş yapan kullanıcının adı ve kaç defa giriş yaptığını göstereceğiz. En sondaki de toplam kullanıcı sayısını göstersin bize. Evet, buradaki de en baştaki de en çok giriş yapan kullanıcının adı ve kaç defa giriş yaptığı olacak. Şu diğer ikisini bir sonraki dersimizde yapalım. Adım adım bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncesinde Entities'e geçiyorum. Data Access Layer tarafına ve burada kullanıcı hareketleri Data Access Layer tarafına geçiyorum. Yeni bir metot yazacağız. Public, şöyle parantez aç kapat, string kullanıcı adı, bir de giriş sayısı. Int giriş sayısı. Buna da isim olarak aktif kullanıcılar diyelim. Ya da kullanıcı giriş sayıları.
Şöyle null dersek olmuyor. Şöyle ona da parantez açmamız lazım. Şimdi iki değer, kullanıcı adı için null diyorum. Diğerine de 0 diyorum. Bu şekilde şimdilik olsun. Yani bu varsayılan değer. Şimdi bir result oluşturuyoruz. Sonuç değişkeni. En üstte bir şöyle kütüphane context'i bir yenilememiz lazım. Daha doğrusu kütüphane context'ten bir nesne türetmemiz gerekiyor. Evet. New diyerek. Şimdi context. Burada en çok giriş yapan kullanıcının adını ve kaç defa giriş yaptığını bulan sorguyu yazacağız. Şimdi bu işlem kullanıcı hareketlerinde gerçekleşiyor. Hemen şurada gösterelim. Modele bakalım. Şimdi burada kullanıcı ID gördüğünüz gibi. Bu şekilde kaç defa her kullanıcının kaç defa giriş yaptığını buradan sorgularla bulabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi context dedik. Şöyle set kullanıcı hareketleri. Bunu gruplamamız lazım arkadaşlar. Nokta group by kullanıcı ID'ye göre x nokta kullanıcı ID şöyle yapacağız. X diyorum şöyle new x nokta kullanıcı ID kullanıcılardan çekeceğiz bunu. Kullanıcılar ve kullanıcı adı virgül başka bir şey yok. Tamam. Kullanıcı ID'ye göre kullanıcı adını çekeceğiz. Gruplandırarak. Nokta diyorum. Şöyle alta iniyorum. Select seçim yapacağız. Şimdi X'ti. Buna da Y diyelim. Y şöyle eşit.
Bunu da yine new diyoruz. Süslü parantezler. En sona bu tek bir değer döndüreceği için şöyle first or default diyorum. Buraları düzenleyeceğiz. Şimdi select new dedikten sonra kullanıcı adı şu üstteki gelmedi. Onu nasıl yapalım? Kullanıcı adı var. Tamam. Gelmesi lazımdı. Bakalım kullanıcı hareketleri, kullanıcı ID şu bölümden dolayı mı acaba? Sanmıyorum ama bir bakalım. Yok, onunla alakalı değil. Bunu daha sonra da yazabiliriz. Kullanıcı adı eşittir. Tamam. Y nokta K nokta kullanıcı adı. Tamam. Virgül. Alta iniyorum. Giriş sayısı eşittir. Y nokta count diyeceğiz. Burada da toplam kaç defa girdiğini, yani giriş sayısını bu şekilde bulacağız. Şimdi first or default'tan önce bu işlemi giriş sayısına göre sıralamamız gerekiyor. Şu araya order by descending diyoruz. Şöyle order by descending. Dediğim gibi bunu da giriş sayısına göre buna da W diyorum. Da şurası giriş sayısı. Tamam sanırım. Ctrl K V D. If diyorum. Şimdi şayet result null değilse olacak şurası. Ünlem null değilse döndüreceğimiz kullanıcı adı ve giriş sayısı olacak. Evet. Şöyle result nokta kullanıcı adı ve result nokta giriş sayısı. Tamamdır.
Değilse de varsayılan sıfır değerini döndürecek. Evet, şimdi bu metodu kullanacağız arkadaşlar. Nerede kullanacağız? İstatistikler controller tarafında kullanacağız. Bir de tabii şurada hemen gösterelim. Şu toplam kullanıcı sayısını da göstereceğiz. Öncesinde şurada bir kullanıcı hareketlerini new'lememiz gerekiyor. Kullanıcı hareketleri Data Access Layer new'liyoruz. Bir de kütüphane context'i de new'lememiz gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi kullanıcı hareketleri Data Access Layer nokta, bakalım metodumuza, kullanıcı giriş sayıları. Bunu da tabi bir tanımlama olarak ele almamız lazım. Model diyorum buna. Şimdi bunu bir karşı tarafa ViewBag'le aktaracağız. ViewBag nokta kullanıcı adı eşittir kullanıcı, daha doğrusu model nokta kullanıcı adı. Tamam. ViewBag nokta giriş sayısı eşittir model nokta giriş sayısı. Tamam. Bu şekilde. Diğerini de yazalım. Şöyle üstte. Kullanıcı sayısı. Kullanıcı sayısı model diyorum. Eşittir. Ne diyeceğiz buna? Şuraya hemen bir tanımlama yapmamız lazım. Kullanıcılar Data Access Layer. Kullanıcılar Data Access Layer. Bunu new'liyoruz arkadaşlar. Evet, kullanıcılar Data Access Layer get all. Tüm kayıtları döndüreceğiz.
Context'i gönderiyoruz parametre olarak. Bunu da ViewBag'le nokta count diyelim. Kullanıcı sayısı model nokta count arkadaşlar, bu şekilde olacak. Şimdi sıra geldi aktarmaya karşı tarafa index CSHTML'e view tarafına aktaracağız. Şimdi şu birincisi, buna ne diyelim? Şu, evet, buraya en çok giriş yapan kullanıcı. Tamamdır. Şu class'ın içerisindeki up kelimesini siliyorum. Buraya ViewBag nokta kullanıcı adı diyorum. Şurası da giriş sayısı. Kaç defa giriş yapmış. Bunu da ViewBag'le yine aynı şekilde giriş sayısı diyerek taşıyorum. Şu sondaki arkadaşlar, şu new users. Hemen oraya da bakalım. Şurayı siliyorum. Şuradan siliyorum. Buna da kullanıcı sayısı. Şurayı siliyorum. Gerek yok bu en alttaki div'e. Ya da kalsın, şey bozulur. Yapısı bozulur. Şurayı siliyorum sadece. Tamam. Şurası add ViewBag nokta count demiştik sanırım. Tamam. Bu şekilde. Bakalım kullanıcı sayısı. Hemen bir kontrol edelim. Şöyle şu şekilde hemen kullanıcı sayısı bu bölüm. Şu bölümde buna da giriş yapan kullanıcı adı ve giriş sayısı. Tamamdır. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Son durumla beraber bir bakalım.
Açılmasını bekliyorum. Evet, açıldı arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. En çok giriş yapan kullanıcı Murat Akay ve 68 defa giriş yapmış. Toplam kullanıcı sayımız da 5 arkadaşlar. Şurayı değiştirelim. Şu ikonu değiştirelim. Bu ikon kalsın. Hemen şöyle bir bakalım. Üste çıkıyorum. Şu kart olmayacak. User, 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 circle vardı sanırım. Şu T'yi siliyorum. Bu şekilde bir bakalım. Baştaki T'yi tamam, şöyle yapalım bakalım. T'den sonra bir alt çizgi. Bir de bu şekilde deneyelim. Yok, olmadı. Neyse, bir sonraki dersimizde onu düzenleriz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.